Çok değerli bir ismi ağırlıyoruz Skype'la. Uzaktan yayın mı diyoruz artık ona.
Evet.
Türkçesini söyleyelim. Liberal Demokrat Parti'nin eski başkanı, ancak ekonomist, iş insanı ve Türkiye'nin nabzını doğru tutan isimlerin başında geliyor. Hoş geldiniz Sayın Toker.
Hoş bulduk efendim. İyi haftalar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepimize iyi haftalar. Ne güzel, güllük gülistanlık bir ülkede yaşıyoruz. Midemiz zarar görmesin diye artık aile hekimleri mide ilaçları da yazamayacak. Bugün aradık aile hekimimizi, yazamıyorum dedi. Ama mideler kötü. Tabii yediklerimizden kaynaklanıyor. Stresi olmayan bir ülke. Emekli çok mutlu, herkes iyi. Ana muhalefet partisi zaten kimi cumhurbaşkanı yapalım, nereye koyalım kaygısı içinde. Genç işsizlik oranı biraz şöyle böyle. Bütün bu tabloya baktığımız zaman alkışlayalım mı tablomuzu? Türkiye'ye her yer pembe gözlüklerle bakacağımız kadar güzel. Buyurun.
Evet, RTÜK'ün başındaki şahıs öyle bir bildiri yayınladı. Türkiye'de sadece kötü haberler, olumsuz haberler olmuyor, iyi şeyler de oluyor. Algısı yaratmamız lazım diye. Kendisi yazsın haber bültenlerini, bütün kanallar onu okusun. Pollyanna masalı anlatsınlar millete ama millet gerçeği zaten biliyor, takip ediyor. Yani inanılmaz bir mizah malzemesi verdi RTÜK'ün başkanı bütün televizyon kanallarına. Mesela ben size birkaç tane iyi haber vereyim. Mesela sizin mesleğiniz basın, basın özgürlüğünde Türkiye 158. sırada ama Kuzey Kore'nin 17 basamak üstünde. Yani düşünün, Mısır'ın üstünde, Afrika'daki bazı ülkelerin üstünde. Ne bileyim, hukuk devleti var değil mi? Orada da Kuzey Kore'nin üstündeyiz. Dünyada 117. sıradayız. 138 ülke arasında. Bunlar hep olumlu haberler. Mesela ekonomi dediniz, enflasyon ya. Biz enflasyonda dünya birincisi miyiz? Hayır, dünya beşincisiyiz. Güney Sudan'da bizden çok daha yüksek enflasyon var. Arjantin'de bizden yüksek. Zimbabwe'de, Suriye'de yüksek enflasyon var. Onu demokrasi endeksine bakalım. Hani bunlar demokratik özgürlükçü anayasa falan yapacaklar ya. Demokrasi endeksinde mesela biz bir puan yükseldik. Dünya 103.süydük geçen sene. Bu sene 102. olduk. Ya Uganda'nın ya Gambiya'nın üstüne çıktık. Yani bunlar olumlu gelişmeler Gülgün Hanım. Tam RTÜK'ün istediği gibi. Benim kanalım olsa ben haber saatine Pollyanna saati derim. Ondan sonra da <laughs> bu haberleri okurum. Gazeteci değilim ama böyle bir şey. Ama şaka bir yana RTÜK Başkanı geçmişte, bunu hep dile getiriyorum ben, Cumhurbaşkanımızın telkinlerini emir telakki ederiz demiş bir şahıs. Halbuki RTÜK anayasaya göre her partiye eşit mesafede kalması gerekirken sadece AKP Genel Başkanı'nın telkinlerini emir telakki ederiz diyecek kadar partizanca davranan bir şahıs. RTÜK'ün yazdığı cezalara bakın, karşılaştırın. Bir muhalif kanallara nasıl bir ceza yağmuru var ve nasıl bir sindirme ve sansürleme, otosansüre yönlendirme cezaları var. Bir de yandaş kanallara bakın. Mesela bizim listemiz hazır, 50 kişiyi götürürüz diyen <laughs> kanal <laughs> hiç sıfır. Onu duymazdan geliyor ama en ufak bir cümlede ya muhalif kanallarda söylenirse hemen ceza. Benim katıldığım bir programda bir muhalif kanalın sunucunun mimiklerinden dolayı ceza yazdılar o kanala. Benim bir cümlemin üzerine gülümseyerek mimikleriyle adı geçen siyasetçiyi aşağılamış, kişilik haklarına saygısızlıkta bulunmuş. Onun için bir şey daha söyleyeyim, son bir şey. Mahkemeye savunma gönderiyor RTÜK. Mealen söylüyorum. Bu tartışma programlarında diyor, hükümeti değiştirmeye yönelik söylemler ifade özgürlüğüne giremez diyor. Yani <laughs> hükümet sandıkta değişir. Biz de eleştirilerimizi dile getiririz. İsteyen bize inanır, oyunu değiştirir, ona göre oy kullanır. Onun metni de var internette. Yani kabul edilebilir bir şey değil. Bu tartışma programlarında her katılımcının, her konuşmacının hükümeti eleştirel değil de hükümeti devirmeye yönelik. Hükümeti ben televizyonda konuşarak nasıl deviririm? Sadece seçmenin görüşünü etkilerim. O da basının görevi zaten. Yani böyle bir RTÜK'le karşı karşıyayız.
Hepimizi zorluyor. Yıllar önce biz bu baskıları hicvetmiştik. O zaman rahmetli oldu şimdi Deniz Arman'la beraber. Meriç Köyatası hep birlikte çıktık. Ne kadar sebze varsa getirdik. Ağzımıza da siyah bant yapıştırdık. Yemek yaptık sessizce. Böyle bir tepki vermiştik. Fakat şimdi gelinen nokta çok vahim. Yani yandık bittik mahvolduk haberleri yaparsanız en üst yaptırımı uygulayacağım diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani olmamış şeye, olmamış bir suça diyelim peşinen ceza kesmek. Bu dünyanın hangi hukuk üstünlüğünü savunan ülkesinde olabilir bir şey?
Düşman hukuku bu.
Bana bak diyor RTÜK, sopayı da gösteriyor. Hatta yine aynı yayında çok değerli bir ekonomist bir sopa kaldırmıştı. O ne diye sordu Ayşenur Aslan. RTÜK, RTÜK bu dedi. RTÜK demişti. Böyle hicvetmişti.
Gülgün Hanım,
Yalnız çok özür dilerim.
Buyurun.
Sözünü kesmeyeyim beyefendinin ama çok özür dilerim. Şimdi bakın 1994'te geri saralım. RTÜK'ün kurulduğu yıl. O zaman bu RTÜK'ü getiren zihniyet niye getirdi biliyor musunuz? İrticai yayınlarla, o kanallarda, dinci kanallarda irticai yayınlarla mücadele. Ben o zaman da Liberal Demokrat Parti Başkanı ve parti karşı çıktı. Bunu yapmayın dedi. Basın mahkemeleri var. Derdi olan oraya gitsin. Böyle bir yayın varsa mahkemeye başvursun. Para cezası verilir, o verilir, bu verilir. RTÜK gibi bir sansür kurumuna gerek yok dedi. Ama deriz ya devran döner, hesap döner falan diye. Maalesef o zaman dinlemedi kimse. İrticai yayınlarla mücadele diye böyle antidemokratik, basın özgürlüğünü sınırlayan bir kurumla karşı karşıya kaldık. 2022'den beri, 2002'den beri de maalesef bu RTÜK iktidarın sopası, silahı haline geldi.
Noktaya geldik ki sadece RTÜK değil, işte sosyal medyada X paylaşımı yaptığınızda, orada burada bir şey yazdığınızda hakaret dahi olmayacak ifadeler hakaret kabul edilir hale geliyor. İşte bakın Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı oğlum ifadesini kullandığı için Cumhurbaşkanı'na hakaret kabul ediyor. Mehmet Baras yanağını okşamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakanken. Bir takım ifadeler kullanılmıştı. Yani RTÜK'ün durmadan ve sosyal medyadaki cadı avcılarının durmadan her şeyi hakaret kabul ederek aydınlar diyeceğim artık. Yani bir kesime göre aydın kabul edeceğiz. Hakaret, hakaret, hakaret diyerek onu bunu gözaltına alması, sürekli gazetecilere baskısı, Türkiye nereye gidiyor sorusunu getiriyor. Çok uzatmayacağım, susacağım, sözü size vereceğim. Ve muhalefet, ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partileri ne yapıyorlar? Yani Cumhurbaşkanı İmamoğlu mu olacak, Mansur Yavaş mı? Tamam tartışılsın ama Türkiye'nin yegane konusu bu gibi. Biz bunu konuşur hale getirildik maalesef diye sözü size bırakıyorum. Aslında temel konumuz ne?
küçük bir ekleme yapayım Cem Bey, çok özür dilerim.
Buyurun efendim.
Tutuklama sordunuz ya, astrolog tutuklandı.
Ha, astrolog tutuklan, falcı, kehanette bulunuyor.
Kehanette bu. Bakın bu ülkede Cem Bey de çok iyi biliyor. Ya dolar 10 lira olacak diyenlere ülke ekonomisini yıkacaklar diye 38 kişiye dava açıldı.
Sedef Kabaş nasibini aldı.
Dolar bugün 36 lira.
Evet. Ve söz sizde, buyurun, biz sustuk artık.
Tabii.
Şimdi izleyicileriniz için hakaretle ilgili bir örnek vereyim. Mugabe diye bir adam Zimbabwe'de diktatör. 1980'lerden 40 sene ülkeyi demir yumrukla yönetti. 2013 yılında BBC haberinden aktarıyorum, uydurmuyorum. BBC İngiliz yayın kuruluşu. 2013 yılında kafası kıyak bir genç Zimbabwe Cumhurbaşkanı Mugabe'ye topal eşek dedi bardan çıkarken veya barda bir tartışmada. Bu adamı aldılar içeri ve hapse mahkum ettiler. Bu genç Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Hukuki süreci tamamladı. Zimbabwe'den bahsediyorum. Afrika diktatörlüğü. Zimbabwe Anayasa Mahkemesi ne karar verdi biliyor musunuz? Cumhurbaşkanına hakaret ifade özgürlüğüdür dedi. Orada da bir diktatör Mugabe var orada. Gerekçeli kararında da şöyle yazdı. Dedi ki bilhassa alkol alınan yerlerde öyle sözler söylenebilir. Ve savcılara şu uyarıda bulundu Anayasa Mahkemesi. Böyle her saçma sapan olayda benim önüme getirmeyin, dava açmayın, insanları hapse atmayın dedi. Ve Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle, bakın oy çokluğuyla da değil, oy birliğiyle Cumhurbaşkanına topal eşek demek Zimbabwe'de ifade özgürlüğüdür kararı verdi. Batılı ülkelerden örnek vermiyorum zaten, Amerika'sıydı, Avrupa'sıydı ama Zimbabwe ve Türkiye'yi karşılaştırmak için söylüyorum maalesef. Yani muhalefete gelince evet, muhalefet kendi arasında top çeviriyor ve Türkiye'ye yazık ediyor maalesef. Bakın benim neslimde hiçbir iktidar muhalefet partilerine ve ana muhalefete bu kadar malzeme vermemiştir. Al bunlarla beni vur, beni yıprat diye. Ekonomi olsun, eğitim olsun, adalet olsun, hangi dış politika olsun, hangi konu olursa olsun. Ama muhalefet adeta ilkokul müsameresi gibi, hatırlayın yani bu kadar çok malzeme varken Temmuz ayında hava akşam 9'da aydınlıkken akıllarına geliyor, ışıkları aç kapı eylemi yapalım. Yarım gün sürmüyor hanımefendi, yarım gün, bir gece bile. Kimse katılmıyor bile. Halbuki 90'ların ortasında o zaman ne internet var, ne sosyal medya var, ne bu iletişim kanalları var. Sadece yazılı basın ve televizyonlar varken öyle bir kampanya düzenlendi ki sloganı hala aklımızda 35 sene sonra, 30 sene sonra devamlı aydınlık için bir dakika karanlık, değil mi? Ama şimdi Özgür Özel'in başlattığı bir gün grup toplantısına aklına geldi. Hayır, ışıkları açıp ya kendi partilin katılmadı.
İkinci fiyasko kırmızı kart. Yok millet koca koca adamlar çıktılar podyumlarda, şeylerde, kürsülerde kırmızı kart hükümete falan. Bir gün sürmedi. Bir gün sürmedi. Yani böyle bir plansız, programsız, organize olmamış bir muhalefet, ana muhalefet. İşler acısı. Ben de Erdoğan olsam keyiften dört köşe olurum karşımda böyle bir muhalefeti bulmuşken. Her CHP'liye her programda soruyorum. Yine Özgür Özel'in cümlesinden hareket ediyorum. Özgür Özel Türkiye Cumhuriyeti'nin ana muhalefet lideri. Ya sözünün bir arkasında dur. Bir düşün, taşın, ondan sonra konuş. Dedi ki 1 milyon insan miting meydanlarına inerse rejim değişir dedi. Ben de soruyorum ya, 1 milyon insanı bu ilkbaharda, bu yaz toplamaya niyetiniz var mı? Bir çalışmanız var mı? Organize oluyor musunuz? Diğer muhalefet partileriyle, sivil toplumla falan. Madem rejim değişir, istediğimiz de bu. Ama yok. Onun için yani muhalefet düzelmeden, ana muhalefet düzelmeden ve daha etkin eylemler yapmadan, vatandaştaki bu algıyı düzeltmeden ben Türkiye'de anketlerin değişeceğini zannetmiyorum. Ve şu ekonomik krizin ortasında bizim AKP barajı geçebilir mi, geçemez mi onu tartışmamız gerekirken AKP hala birinci parti mi, ikinci parti mi onu tartışıyorsak bu ana muhalefetin sorunudur.
Sayın Toker, peki bu tablo böyle bir sihirli değnekle herhalde değişecek bir tablo değil. Yapılması gereken ivedilikle nedir? Hepimiz çok kaygılıyız. Şimdi RTÜK kızmasın yandık biz bittik mahvolduk haberi yapıyorlar diye. Yandık bittik mahvolduk haberi yapmıyoruz. Kaygılıyız. Tarikatlar almış başını gidiyor. Milli eğitim çok ciddi sorunlar yumağını büyüterek devam ediyor.
Yeni müfredatı devreye sokacağız diyor.
Gelecek için kaygılıyız. Yeni müfredat vahim. Yani ne oluyor? İvedilikle yapılması gerekenler nelerdir? Siz çok deneyimli bir isimsiniz. Tabii aynı zamanda iş adamısınız. Buyurun.
Evet. Valla ben geçmişe bakıyorum veya iş adamı, iş dünyasına bakıyorum. İş dünyası fikrini, markasını, ürününü satacağı zaman ne yapıyorsa ana muhalefet partisinin de onu yapması lazım. Bunu bir defa yaptılar ve hepimizin hafızasına işlediler. Şimdi bir ürünün markasını, bir sloganını, ne bileyim 90'lardan kalma reklam sloganları vardır. Hepimizin aklındadır. Bunlar radyolarda, televizyonlarda, billboardlarda tekrarlandığı için hafızamıza kazındı. Bakın ben hep derdim ki ya arkadaş, Şu konuyu toplumun gündemine getirin. Bir algı, bir duyarlılık yaratmaya çalışın. Efendim onu grup toplantısında değindik. Arkadaş grup toplantısı biter bitmez millet başka gündeme eğiliyor. Gündem değişiyor. Halbuki bir şeyi çok güzel yaptılar. Bakın örnek vereceğim. Şimdi sokağa gönderin muhabirinizi. Hangi parti olursa olsun, AKP'lisi, MHP'lisi veya diğer partilerden. 128 sana neyi hatırlatıyor diye sorun, alacağınız cevap aynıdır. Ha, muhalefet bunu nasıl yapabildi, nasıl becerebildi? Çünkü görsellere başvurdu. İl ilçe başkanlıklarına 128 milyar dolar nerede yazdı? Üst geçitlere koydu. İktidarın kimyası bozuldu, dengesi bozuldu. Her biri farklı cevap verdi. Polis gitti, suç unsuru olmayan o pankartları parti binalarından indirdi. Ertesi gün 128 yazan pankartlar astılar, onları da indirdi. Demek ki bu görseller bir işe yarıyor. Bu şekilde hafızalarımıza kazındı 128 rakamı. Şimdi keşke aynı şeyi seçimden 2 sene önce 101. maddeyi Erdoğan'ın 3. kez aday olamayacağını vurgulayacak şekilde bir kamuoyu oluştursalardı, bir algılı görsellerle, belediyeler onların, otobüs durakları onların, üst geçitler onların, billboardlar onların, otobüslerin içi toplu taşıma onların. Yani görselleri kullanarak ben özel sektörden hareket ediyorum. Özel sektör enayi mi o billboardlara para veriyor, üst geçitlere reklam veriyor? Muhalefet partileri de bir fikri pazarlama ve taraftar toplama, alıcı bulma işi yapıyorlarsa buna başvurmaları lazım diye düşünüyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Her zaman derdi ki ya sokağa insin, miting yapsın. Miting yaptı adam CHP. Fındık mitingi yaptı, fıstık mitingi yaptı, geçinemiyoruz mitingi yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. Ama yok. Oyları artmıyor. Demek ki ben de yeni öğrendim bunu. Mesele miting yapmakta değil. Mitingi yapan adamın topluma güven verip vermediği, inandırıcı olup olmadığı, yani bir Demirelvari, Özalvari, Ecevitvari bir siyasetle umudumuz Ecevit dedirtebiliyor mu kendisine ana muhalefet lideri? Veya kurtar bizi baba, Demirel'e slogandır bu. Silkele Süleyman düşecekler. Kurtar bizi tonton. Bunlar Özal için, Demirel için vatandaşın güvenini, onlara duyduğu güveni yansıtan sıfatlar ve söylemlerdi. Ama bugün yani mitinge istediği kadar çağırsın. Güven vermedikten sonra ne oyları artıyor ne muhalefetin bir inandırıcılığı kalıyor. Demin örneklerini verdim. Onun için de CHP'de yeterince beyin gücü var. Uzmanlar var. Hukukçusu, akademisyeni, siyaset iletişimcisi, siyaset bilimcisi. Onlar oturup beyin fırtınaları yapıp kısa, orta, uzun vadeli bir muhalefet programı hazırlamaları gerekir diye düşünüyorum. Benim düşünce metodolojim bu şekilde. Ben olsam bunları yapmaya çalışırdım.
Tekrar paylaşacağız. Son derece önemli bu durum, bu notlar, bu öneriler. Umarız duyarlar. Bu arada sizi de çok yormak istemiyorum ama şimdi Mehmet Şimşek, elektrik bize 100 liraya mal oluyorsa biz vatandaşa 40 liraya satıyoruz dedi. İşte doğalgaz 100 liraya mal oluyorsa 37 liraya satıyoruz dedi. Böyle bir şeyler söyledi. Ben anlamadım. Siz bize anlatır mısınız? Ne demek istedi Mehmet Şimşek?
Sübvanse ettiklerini iddia ediyorlar. Ama esas Mehmet Şimşek'e sorulması gereken soru, Rusya'dan aldığımız doğalgazı biz kaça alıyoruz? Piyasanın ne kadar, yani piyasa fiyatına mı alıyoruz? Daha yüksek bedelle mi alıyoruz? İran'dan alıyorsak alıyor muyuz hala bilmiyorum. Kaça alıyoruz? Yani Mehmet Şimşek'in daha inandırıcı olabilmesi için bu rakamları da açıklaması lazım. Yani neden başkalarının 80'e mal ettiğini biz niye 100'e mal ediyoruz gibilerden. Ama yani bunda mecbur kalıyoruz. Zaten devletin sübvansesi diye bir şey yoktur. Milletin vergisiyle sübvanse edilir. Yani bunun bu kadarını devlet ödüyor diye bir şey yok. Sen motorlu taşıtlar vergisini 2 defa alıyorsun milletten. Harçlara, zamlara, enflasyonun çok üstünde zam yapıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki bak ben senin doğalgazını farkını ödüyorum. Ama benim paramla ödüyorsun. Aynı şeyin Ziraat Bankası müdürüne dediği gibi. <laughs> Sen Ziraat Bankası kendi cebinden mi yapmış o bağışı da ödüyor? Yok. Ziraat Bankası görev zararı yazacak. Ziraat Bankası müdürü önce 750 milyon dolar geri dönmeyen krediyi anlatsın bize. Bağışı yapmanın. Devlet devlete bağış yapar mı be? Böyle saçmalık olur mu? Onun için bakın bu adamlar hep böyle konuşuyorlar, tweet atıyorlar ama soru almıyorlar. Çünkü sorulduğu zaman verebilecekleri cevaplar yok maalesef.
Toker, sizi ağırlamaktan çok büyük bir onur duyduk. Çok teşekkür ediyoruz. Programınız yoğun biliyorum. Yine de o yoğun programda bize zaman ayırdınız. Ayrıca teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek umut ve dileğiyle diyoruz hepimiz. Sevgiler yolluyoruz.
Çok selamlar.
Ben duydum. Davetinize teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Saygılar. Çok teşekkür ediyoruz.
İşte böyle ne kadar net dinledik Sayın Cem Toker'i.
Evet.
Elbette hem siyasi geçmişi var, hem ekonomist, hem iş insanı ve bütün sistemin içinde elbette verdiği yanıtlar önemli.
Sosyal medyada çok aktif kendisi, gerçekten attığı tweetlerde de çok gündem oluyor.
Evet.
O enerjiyle ilgili bir programa katıldı Mehmet Şimşek. Dediğiniz gibi karşısındakiler de asıl işte Cem Toker Bey'in dediği gibi asıl sorması gereken soruları sormuyorlar. Orada mesela Enerji Mühendisleri Odası'nın bir çalışması var bu konuda. Elektriğin üretim maliyeti 4 sent ama vatandaşa fatura ediş bedeli 16 sent. Aradaki fark nereden kaynaklanıyor? Mehmet Şimşek'in vermesi gereken cevap o. Şimdi diyor ya sübvanse ettik. Sübvanse ettin dedim benim cebimden. Sonuçta bir şirkete, bugün dağıtım şirketlerinin çoğunluğu özel. Özel şirketlere o para gidiyor. Ha hazineden ha benim cebimden. Sonuçta halkın cebinden o büyük maliyet sizin yapmanız gereken sosyal devlet çerçevesinde veya devlet çerçevesinde o maliyetin düşürmek ve halka
Gayet tabii.